Eksi alırsam video biter serisinin 8. bölümünde herkese merhaba arkadaşlar. Frank'le savaş topu oynayacağız. Hemen başlayalım. Şöyle uzaktan vurmaya çalışalım bir. Top şu anda bende. Tara ulti attı. Top karşı takımda. Top Mortis'te. Mortis 1-0 öne geçtiler. Mortis'in golüyle. Top Jesse'de, 1-0 gerideyiz hala. Bir ulti attım. Hala 1-0 gerideyiz. Durum 1-1 oldu Jesse'nin golüyle. Top Mortis'te. Karşı takıma bir ulti attım. Top bizim takımda. O da öldü Brock. Ben öldüm. Karşı takımda Jackie öldü. Durum hala 1-1. Mortis de öldü. Top karşı takımdaki Tara'da. Ulti attım ama tutturamadım. Durum 2-1, maçı kazandık. Hemen devam edelim. Şöyle uzaktan bir vurmaya çalışalım. Ben öldüm, Jackie de öldü. Top karşı takımda. Gol yemedik. Durum hala 0-0.
Hemen şöyle vurmaya çalışalım. Ben öldüm. Top Jackie'de. Jackie golü attı. Durum 1-0. Pam öldü karşı takımda. 2-0 maçı kazandık. Yine yıldız oyuncuyum. Devam edelim. Top bende şu anda. Durum 1-0 oldu. Gol attım. Top Mortis'teydi. Gol atamadı. Golü attılar. Durum 1-1 oldu. Frank dondu. Mortis de öldü. 2-1 maçı kazandık. Devam edelim. Şöyle uzaktan bir vuralım. Bir tane vurduk. Top Jackie'de. Frank öldü karşı takımdaki. Bizim Jackie de öldü. Hemen şöyle bir ulti atalım. Bir ulti attık. Gayet iyi. Top bizim Jackie'de. Golü atamadık. Durum hala 0-0.
Ulti yetişmedi. 1-0 geriye düştük. Top Genie'deydi. Frank öldü. Durum 1-0 gerideyiz. Top Jackie'de. Gol yemedik. Hala şansımız var. Frank öldü karşı takımda. Top bende. Biraz vuralım şöyle. Jackie öldü. Top tekrardan Genie'de ama atamadı. O da öldü. Son 15 saniye. Eğer gol atamazsak maç bitecek. Ben de golü atamadım. Son 5 saniye kaybedeceğiz gibi. Maçı kaybettik. Eksi almışız. Videoyu bitiriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.